Black nick ve lohman yarkalarımız. iki iki buçuk aylık civarı. Görüyorsunuz. İyi bir bakımda bunlar on güne on beş güne koca koca ferik olacak. Bunları sattık bir arkadaşa da. Onu bekliyorum şimdi. Şurada yeşilde güzel bir videosunu çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, Black nick ve lohman. Sussex de vardı. Sussex bitti. Bunlar da bitti aslında da. Sırf video için getirdim buraya. Gördüğünüz gibi hayvanlar bunlar. Bileknikler Ataks'a benziyor. Ee, Ataks'ın göğsü kahverengi. Bunların göğsü beyaz, yani gümüş gri gibi. Koyu kahverengi yumurtladığını söylüyorlar. Lohmanlar da koyu kahverengi yumurtluyor zaten. İhtiyacı olan arkadaşlara yardımcı olurum. Yerim Çorum Alaca. Yakın bölgelerde buraya gelip alabilecek arkadaşlara yardımcı oluruz. Kapı teslimatımız yok. Kapı teslimatı şöyle olabilir. Yani tek kalem yüz, yüz elli, iki yüz, üç yüz, beş yüz, bin o şekilde olanlar kapı teslim yaparız ama beş, on, on beş, yirmi gelip bu yakın bölgelerde olanlar alabilir. Yerim Çorum Alaca'da. Telefon numaram zaten sayfamda var. Burada da açıklamaya da yazacağım. İnşallah. Gördüğünüz gibi hayvanlar bunlar. Yani en küçüğü bu boy oluyor. Bu boyun bir tık iki tık daha büyüğü olabiliyor. Ama yani şu anki en dip şeyi altı yüz yedi yüz gram bunlar. bir kiloya kadar olanlar oluyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lohman ve bilek niklerimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvanlar kalite, aşılı, sağlıklı, birinci sınıf hayvanlar. Dün zaten size çiftliğimizin videosunu da çektim. Bunlar da canlı canlı böyle görmenizi istedim. Bizim kanalımızı takip edenler bu farkı yaşasın istedim. Çorum Alaca'dan herkese selamlar arkadaşlar. Çorum Tavuk ve Kaz Evreni kanalından Kadir Durmuş ben. Herkese sevgi, saygı, hürmetlerimi sunuyorum. İyi günler dilerim. Hayırlı işler.